Selam dostlar. Yine birlikteyiz. Arkadaşlar burada bir tane kaya mezarı var. Kaya mezar girişi kapağı gibi. Orayı size göstereyim. Biraz ileride ve altında iki tane taş var. Bu taşların üstünde de birer tane müjdelik gibi yerler var. Onları göstereceğim. Hemen gidelim. Önce bu kapalı kaya mezarını göstereyim. Arkasında aşağı inip önceden gördüğüm küçük kasaları göstereyim. Bakın burada da çok güzel meyveler var. Evet, hemen yolumuza devam edelim ve size asıl göstermek istediğim kapalı yer burası. Bakın. Hemen uzaktan göstermeye çalışayım. Ve nereyi kapattığını göstermek için hemen arka bölümüne geçelim. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar bu bir kapak. Bu gördüğünüz kapak şu taşın ön tarafında bir giriş var. O girişi kapatıyor arkadaşlar. Burası kaya mezarı da olabilir. Büyük bir kasa da olabilir. Yandan göstereyim. Bakın hemen bu kapağı komple göstermeye çalışayım. Şu kapattığı yer tabi ağız bölümü biraz açılmış. Ne kadar gösterebilirsem göstermeye çalışayım arkadaşlar. Bakın. Şu biraz ileride bir giriş vardır bu kapak. Muhakkak o girişi kapatmıştır.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bu gibi büyük kasalarda ve kaya mezarlarında iki tane kapak olur. Bir tanesi üstte olur. Bir tanesi de hemen alt tarafında olur. Tabi oraya ulaşmak da zor. Üstten bir daha göstereyim. Daha net görürsünüz. Ve hemen alt tarafta dikkatimi çeken bir taş var arkadaşlar. Onun da üstünde iki tane müjdelik kasa gibi bir şeyler var. Onları göstermeye çalışacağım. Bu da kapalı yerimizin arka tarafı. Gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, bir tanesi şu gördüğünüz yer. Bakın, ayrı bir taş. Çok dikkat ederseniz buraya sonradan kapatılmış. Şöyle uzaktan göstermeye çalışayım. Daha çok net görürsünüz. Bir tanesi de hemen şu karşıda. Onu da göstermeye çalışayım. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Bunların sonradan kapatıldığı belli. Baksanız, dikkatli bakarsanız etrafında ufak ufak horasan ağaçları da var. Ve baktığımız yer ileride kaya mezarı veya da büyük bir kasa.
Evet arkadaşlar. Yolumuza devam edelim bakalım. Önümüze başka bir şeyler çıkarsa onları da göstereyim. Ama asıl göstermek istediğim yeri sizlere gösterdim. Ve hemen buradan inelim bakalım. Başka neler görebiliriz. Burada da dikkat çeken bazı taşlar var. Kapalı yer gibi. Evet, inelim bakalım. Başka neler görebiliriz? Birlikte bakalım. Hemen şurada dikkat çeken yerler var. Onunla da birlikte bakalım. Ve karşıda köşede beşli kaya mezar gibi bir yer var arkadaşlar. İlk buraya çıkarken görmüştüm. Burayı da sizlerle paylaşayım. Bakın burası. Aşağıda sorduğumda buraya beşli kaya mezarı diyorlar arkadaşlar. Ama burada kaya mezarı diye bir şey göremedim doğrusunu isterseniz. Ama birlikte bakalım. Şu karşısı kapalı bir kaya mezarı olabilir. Çok değişik bir yer. Dibine kadar gidelim bakalım. Şu gördüğünüz kapalı bir mezar olabilir. Şurada bir işaret. Karşı tarafa bakıyor gördüğünüz gibi. Ve çok güzel bir yer.
Arkadaşlar, dediğim gibi Taş videoya destek olursanız, kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Türkiye'nin her yerine gidip sizler için nerede ne güzel yerler varsa tarihi ve define yerlerini göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.